Hadi başla.
Oyunla alaka donuyorum amına koyayım. Donarak ilerliyorum.
Hadi başla deyip kafana vurma. Alt taptaydım ya, o yüzdendir.
Ha senin bok gibi yani.
Oo.
Kaç vurdun lan, doğru söyle.
Hadi noskop.
Ben neyi deneyeceğim?
<laughs> Oy! O.
Yok. Ay niye almadı onu?
Neredesin lan?
Ne gerçek şu amına koyayım.
Aa.
Aa. Gökten AWP düştü amına. Aklım çıktı piç.
<laughs>
Aklım çıktı amına.
Adamlık mı yaptığını düşünüyorsun yani?
Evet.
Al sana AK amına. <laughs>
Aa!
Ne yapıyor kanka? Nasıl gidiyor? Hayat iyi mi?
Gitmiyor amına koyayım. Sikerler.
Gitmiyor ama.
Bırak. <laughs> Bırakmıyorum mesleği. Sikerler. Kim ne yaparsa yapsın.
<laughs> Oy.
Ne?
Güzel vurdum. İyi vurdum. Hakkımı ver.
Sen vurdun mu?
SSG kanka bu, ne bekliyorsun? <laughs> Ama hemen üstüme koşma da ben onunu sikeyim, kafama yedim.
Bak.
Amına koyayım, aklım çıktı oğlum. Ne yapıyorsun? Dur yavaş ol.
<laughs> O nasıl oldu amına koyayım? Yanlışlıkla vurdum herhalde.
Aa.
Kör oldum. Aa, ben sana neyle vurdum?
Bottan alırım daha hızlı.
Aa.
Yedim mi lan kafana esayı? Enayi.
Yedim abi.
Benim masandan açan. Ben etkileniyorum. <laughs>
Ne yaptın?
Oğlum nasıl bir refleksim var ya benim. 400. Oğlum bir dakika. Kirli bir şey diyeceğim.
Zıplayamıyorum.
Gel bir gel, bir şey yaptım. Neredesin sen?
Normali bile 800.
Gel bir gel, şuraya gel, şuraya gel. Gel gel. Oğlum silahı yere attım, yere çakılıyor. Kirli. Senden istediğim şuradan aşağı atlasan ya bir.
Kanka zıplayamıyorum ki.
Atla. Atla atla, normal yürü, şöyle yürü. <laughs>
1 milyon ton amına koyayım. O ne?
Ananı sikeyim. Tipime bak. Hadi bakalım.
Bilmiyorsan yani.
Kod mod yok. Kodları modlar yok bundan sonra. Normal vs. Hadi.
Ay görüşürüz abi.
Ben bırakıyorum abi oyunu. <laughs>
Aa, haritada soru işareti çıkıyormuş sen karşıda olduğun zaman. 2 vurmuş mu 33 vurmuş. O nasıl oluyor lan? O kadar mermi arasında nasıl oluyor?
Muah.
Şimdi ben daha çok oynayamam ki. Adam öptü amına kodumun geyi.
<laughs> Adam öptü bak. Kolum yok. Kirli.
Benim sanki var.
Hileci pezevenk. ES 7 ki bir tane body.
Aa. Bir canım var la, bir canım la ol bir.
Bir canı. <laughs>
Oo. 3 vuruş 69. Nice. Kanka hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Çok sağ ol abi.
Hilenin vücut bulmuş haliyim ya ben.
A A A A A.
<laughs> Ananı sikeyim.
O da yanlışlıkla vurdum. Yanlış olmasın.
Abi. Ya gel sik beni ya. Gel amına koyayım gel ya.
<laughs>
<laughs> Hayır ya atamadım ya. Gel sana AWP etkisi yapayım.
E?
Gel sana AWP etkisi yapayım diyorum.
AWP etkisi. Çok ciddiyim bak.
Ay şöyle yaparken vurdum.
Ya abi eğimin niye, bu oyunun eğimini hiç anlayamıyorum ya.
Yan monitöre bakarak oynamaya çalışacağım lan, dur OBS ekranına bakarak. Hadi.
Onu niye deniyorsun? Challenge mı yapıyorsun bana karşı?
Challenge yapıyorum. Abi ufacık nokta görüyorum sadece ben. Tamam mı? Ufacık nokta.
Ben nokta değilim.
Sen, hayır seni bir böyle tırnağım gibi görüyorum.
Ben tırnak değilim.
Arkadaşlar bu kirli oynamayı bilmiyor.
E-sporta giremeyiz.
Niye?
E-sporttayız çünkü biz. Yanlış olmasın. <laughs> Vur. Vur amına koyayım vur. Kör oldum. Bak. Abi bütün mermiler bak bak. Bak. Bak.
Bak. İşte, a a a a a a a a a.
Hayır, ben hiç sana hiç acaba şey yapabilir miydim? Sana hiç şey vermeden, sayı vermeden oyunu alabilir miydim ki acaba?
Hayır. O kadar da değil amına koyayım. Bir round alır alt F4'ü koyardım çünkü.
O niye kanka? Ne?
<laughs> Bir round alır alt F4'ü koyardım.
<laughs>
Hayır. Aman yarabbim.
Ama ya Rabbi. Evet, evet Kirli. 26'ya 9 yenildin. Videoya bir şey söyle.
Gel. Sağlam oynadım.
<laughs> Oğlum bu arada video kurgu murgu değil ha, söyleyeyim. Kirli'yle biz yaklaşık kaç saattir kapışıyoruz Kirli senden CS'de?
Ben ne bileyim saat kaçtı?
Bakayım.
9 olmuş saat.
Beyler 1 saat oynuyoruz. Yarım saattir falan biz VS atıyorduk. Dedim ki en azından video çekeyim. Video yok amına koyayım. Ağlayacağım ya.
Bak düşünsene bir de video ortalıkta yok.
Oğlum video çekmiyorum uzun zamandır ya. Parayı buldu gitti.
Parayı buldu.
Arkadaşlar Crazy kesinlikle parayı buldu. O yüzden oyunu bıraktı. C YouTube'u. <laughs> Instagram DM'den iki kişi öyle yazmış, biliyor musun?
Parayı buldun ama video yok değil mi?
Şey kanka, YouTube'da benim 80 bin izlenen videolar var ya, 80 bin, 70 bin, 60 bin filan. Onlardan parayı vurdun gittin diyenler var amına. Şu videolardan bak, ekranıma bak. Ekranıma çıktır. Bak şu videolardan dolayı parayı vurdun gittin diyen var anasını satayım. Şu 4 videodan.
<laughs> Yani vurdu.
Vurdum. Dünyanın bak oğlum ya, 3 haftadır atmıyormuşum. Dün bir de 2 gün önce atmışım bir. Kelle videoyu kapatıyorum ben, söylemek istediğim bir şey var mı?
Amına ke.
<laughs>